Hemen bakalım test 9'a. Demiş ki şekildeki sistemde yerde başlangıçta hareketsiz olan içi dolu bir çanta elektrik motoru yardımıyla sabit hızla yerden birinci basamağa T süresi çıkarılıyor. Bu işlem süresinde motorun harcadığı ortalama güç P oluyor. Peki güç nedir? Güç P harfiyle gösterilir. İş bölü zaman ya da birim zamandaki iş ya da aynı zamanda enerjideki değişim bölü zaman ya da birim zamandaki enerji değişimi diye de ifade edilir. Şimdi sabit hızla çıkardığına göre kinetik enerjide bir değişim yok. Sadece potansiyel enerjide bir değişim var. Peki bakalım. Öncelikle biz bunu birinci basamağa çıkarınca ne oldu? İşte potansiyel enerjideki değişim D kadar yukarı çıktığınız için MGD oldu. Geçen zamanda T ve soruda buna P denilmiş. Motor aynı sürede çantayı yerden ikinci basamağa çıkarırsa P artar diyor. Şimdi değerli kardeşim, ikinci basamağa çıktığınızda potansiyel enerjinizdeki değişim mg çarpı 2 tane D olur. Aynı zaman dolayısıyla gördün mü? Önceden MGD'ye P demiştin. MGD bölü T'ye P demiştin. Şimdi 2 tane MG bölü T'ye ne diyeceksin? 2P diyeceksin ve P arttı. Motor çantayı 3. basamağa 3T sürede çıkarırsa enerjideki değişim hop MG çarpı 3 tane D kadar. Fakat geçen zaman 3T, dolayısıyla 3'ler birbirini sadeleştirdiğinde bu da aynı P yapar ama burada P artar demiş. Bu da yanlış olur. Motor içindekiler boşaltılıp hafifletilen çantayı yerden birinci basamağa T sürede çıkarırsa karşım birinci basamağa çıktın, MGD oldu. Sonra zamana böldün T kadar. Ama ne olmuş burada, ne olmuş, ne olmuş? Diyor ki daha az kütle var. İçindekileri bir miktar ne yapmışız? Boşaltmışız. O zaman M'imiz azalırsa yapılan, ortaya çıkarılan güç de azalır. Böylelikle aradığımız cevap Denizli'deki gibi olur. Şekilde 2019 yılı için dünya genelinde enerji kullanımının kaynaklara göre pasta grafiği verilmiş. Şimdi petrolün %31'lik bir kısmı, hatta şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Petrolün %31'lik bir kısmı, kömürün 27'lik, doğalgazın 23'lük, bu arada bunların hepsi yenilenemez enerji kaynakları. Biyoyakıt yenilenebilir enerji kaynağı. O yüzden onu maviyle yapayım. %9. Nükleer enerji, bu da yenilenemez enerji kaynağı. O da ne kadarmış? Nükleer enerji %5. Sonra hidroelektrik enerji.
Bu da yenilenebilir bir enerji kaynağı %3 ve rüzgar güneş enerjisi de %2. Şimdi diyor ki bize enerji ihtiyacının yaklaşık %80'i fosil yakıtlar. Kimlerdir fosil yakıtlar? Karşım petrol, kömür, doğalgaz. Bunlar fosil yakıtlar. Yüzde kaç yapar burası? 31, 10, 11, 2, 4, 8. %81 yapar. %81'i nereden kaynaklanıyormuş? Fosil yakıtlardan kullanılıyormuş daha doğrusu. Şimdi bu yaklaşık %80 olarak kabul edilebilir mi? Evet, edilebilir ama yine de bir dursun. Güneş panellerinden enerji üretimi çok yaygın bir uygulamadır. Eğer yaygın olsaydı enerji kullanımının %2'lik kısmını almazdı. O yüzden bu bir yanlış bir bilgidir. Nükleer santralden elde edilen enerji miktarı akarsulardan elde edilen enerji miktarından fazladır diyor. Kardeşim burada miktarla ilgili bir bilgi yok. Burada kullanımla ilgili bir bilgi var. O yüzden buna da doğru diyemeyiz. Zaten işaretleyecek bir tane cevabımız var. O da Adana'daki gibi. Geçiyorum 3. soruya. Şekildeki sürtünme sistemde kütlesi M olan ilk cismi esnek yaya bağlanarak yay M noktasından K noktasına kadar sıkıştırılıyor. Diyor ki bize yayın esneklik potansiyel enerjisi cismin K noktasındayken en büyük. Cismin kinetik enerjisi de cismin M noktasındayken en büyükmüş. Yani biz şunu anlıyoruz. Demek ki burası serbest konum, burası da maksimum sıkıştırıldığı konum. Yayın esneklik potansiyel enerjisi ile cismin kinetik enerjisi bir daire üzerinde modellendiğinde modelde kırmızı bölgeler esneklik potansiyel enerjisini, ben üstünden geçeyim şöyle, kırmızı bölgeler esneklik potansiyel enerjisini, siyah bölgelerde kinetik enerjiyi ifade ediyormuş. Hangileri gibi olabilir diyor. Kardeşim K'da kırmızımız en büyüktü. Çünkü kırmızı esneklik potansiyel enerjisi. M'de ise kinetik enerjimiz en büyüktü. O zaman K'dan L'ye giderken ne olmalı? Kırmızımız daha fazla olmalı. O zaman kırmızının daha fazla olduğu ışık mesela Adana'da var, Bursa'da var, mesela Denizli'de var ve Edirne'de var. Şimdi L noktasını incelediğimizde kinetik enerji grafiği demişti, unutma. Şimdi bu noktalar arası uzaklıklar da birbirine eşitmiş. Şimdi diyelim ki başlangıçta sahip olduğun kinetik enerji 1 bölü 2 çarpı K çarpı bunlara xx diyelim. X'in 2x'in karesinden 4x kare yapar. Ben buna 4 tane E demek istiyorum. Demek ki başlangıçta sahip olduğumuz toplam yay enerjisi 4E. Burada ise 0. Şimdi yay x kadar sıkışmışsa o zaman 1 bölü 2 çarpı K çarpı x'in karesine ne diyeceğiz? E diyeceğiz. Yani L noktasındayken sahip olduğumuz esneklik potansiyel enerjisi E kadar. Peki şurada ne kadar? Kinetik enerjimiz 0. Burada kinetik enerjimiz ne kadar? 4E. Burada ne kadar o zaman? 3E. Demek ki L'de ise, tam L noktasında ise kinetik enerjimizin daha büyük olması gerekiyor. O da kimdi kinetik enerjimiz? Siyah. Siyahın daha büyük olduğu şık bakacak olursan vay anasını bir tane yerde var. O yüzden aradığımız cevap Bursa'da var. Çok tatlı bir soru olmuş.
Kütlesi M olan bir cisim KLM düşey yolunun K noktasından serbest bırakılıyormuş. Cisim L noktasından geçerken yere göre kütle çekim potansiyel enerjisi sürtünmeden dolayı ısıya dönüşen enerji ve kinetik enerjisi şekildeki bir daire üzerinde modellenmiş. KLM. Peki KLM yolunun taralı kısımları sürtünmeli, taralı olmayan kısımları sürtünmesi olduğuna göre cisim aşağıdakilerden hangisinden bırakılmış olabilir? Peki bakacak olursak sahip olduğumuz kütle çekim potansiyel enerjisinin büyük bir oranı bizde kinetik enerji, daha küçük bir oranı ise ısıya dönüşen enerji olarak kalmış diye düşünüyorum. K noktasından serbest bırakılıyor cisim L noktasından geçerken. Ha, özür dilerim. Şimdi K noktasından serbest bıraktık. İşte şöyle L noktasından geçiyor. Ben ilk başta düz düşüneyim. L noktasından geçerken potansiyel enerjimiz daha fazla ya da sahip olduğumuz enerjinin yarısı hala potansiyelde, diğer yarısı kinetikte sürtünmeye gitmiş diye düşünüyorum. Peki bu hangi yola benziyor? Bakacak olursanız eğer KL LM aralığı birbirine eşitse, ki öyle demiş. Bu mesela potansiyel enerjinin, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada eğer şuralara H H dersek yollar eşit ya, şunlar birbirine eşitse bu tarafa da H H diyebiliriz. Başlangıçta iki tane MGH'lik potansiyelimiz var. Burada MGH'lik potansiyelimiz var. Dolayısıyla sahip olduğumuz kütle çekim potansiyel enerjisinin yarısı hala kütle çekim potansiyel enerjisi olarak kalmış. Diğer yarısı ise kinetik enerjiye dönüşmüş. Ama sürtünmeye, ısıya dönüşen enerji daha olmamış. Demek ki ısıya dönüşen enerji de olmalı. O yüzden bir kere büyük olanlar değil, sanırsam eşit olanlar bize lazım. Şimdi şunu da bir sileyim, bunu da bir sileyim. Şimdi buraya bakın. Bakın bu adam bu noktaya geldiğinde şu yükseklikte HH dedim. MGH kadarlık potansiyel enerjisi var. Artı bir miktarı sürtünmeye gitmiş ve bir miktarı da bizde hala kinetik enerji olarak var. Bak aradığımız cevap cillop gibi Ceyhan'da var. Bunu da bir check edelim. Sıkıntı yok. Tekrar söylüyorum. Dedim ki adam L yüksekliğine gelince başlangıçtaki enerjinin yarısı onda kütle çekim potansiyel enerjisi. Geri kalan yarısının bir miktarı kinetik enerji, bir miktarı ısı. Bu şartlara uyan bir tek Ceyhan şıkkı var. Evet, bu nasıl bir soruymuş? Şekilde kömür ile çalışan bir termik santral modeli verilmiştir. Santralde nehirden alınan su kömürün yanmasıyla ısıtılmaktadır. Kaynayan sudan elde edilen buhar yardımıyla türbinler döndürülmekte ve elektrik enerjisi üretilmektedir, elde edilmektedir. Peki. Diyor ki hangileri doğrudur?
Santralin enerji kaynağı yenilenemez enerji kaynağıdır. Kesinlikle doğru. Çünkü niye? Kömürle çalışıyor. Santralin türbin kısmında mekanik enerji elektrik enerjisine dönüşmektedir. Evet kardeşim, pardon. Burada mekanik enerji ne olur? Elektrik enerjisine dönüşüyor. Çünkü sahip olunan bu buhardan dolayı doğan mekanik enerji, yani kömürü ısıttık, su ısındı, su ısınınca buharlaştı. Buradaki mekanik enerji, daha doğrusu bu enerji bunu döndürdü. O enerji de ne oldu? Mekanik enerji elektrik enerjisine dönüştü. Santralin bulunduğu bölgede hava kirliliği neden olabilir. Evet doğru. Çünkü burada ne yakıyorsunuz? Koskocaman kömürleri yakıyorsunuz. O yüzden hava kirliliğine sebep olabilir diyelim ve bir sonraki 10 numaralı testte görüşelim.